Bu da gerçekten bir kemoterapikleri sınıflama sorusu.
Aynen.
Buyurun hocam.
Aslında ağır bir soru. Ezber istiyor. Çünkü kemoterapileri biz biliyorsunuz temelde 5 gruba ayırıyoruz.
Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın ışık mikroskopisine bakarsanız arkadaşlar tamamen normal ama elektron mikroskopisiyle.
Ha, ben boya fırçası görünümünün çıkacağını düşünmüyorum. Ama medullar sünger sorusunu yapmak isteyen birinin şu kelimeyi bilmesi gerekiyor.
Dediğimiz gibi kalp hastası, ani başlayan bir karın ağrısı var. Mezenter arter embolisi ilk düşünmemiz gereken.
Bir santimin üzerinde bir nodül varsa bundan biyopsi al deriz, değil mi? Bu eski bilgi artık. Eğer bir santimin üzerinde tamamıyla solid olan bir nodül varsa biyopsi alacağız arkadaşlar.
Adrenal bez daha çok uyarılıyor. Adrenal bez daha çok uyarıldıkça ACTH'ın etkisiyle bir hiperplazi ortaya çıkıyor.
İlk olarak Takayasu arteritinden bahsedeceğim. Bu aorta ve onun dallarının tutulduğu ama...
Moderna aşısı yine 4 hafta arayla verilen 2 doz primer seriyi oluşturuyor.
Ama bir EKG'yi elinize aldığınızda gözleriniz şunu hissediyorsa, gözleriniz şuna ait bir ipucu yakalıyorsa, ilk EKG'mizle başlıyoruz. Birinci okuyacağımız EKG arkadaşlar.
En duyarlı antropometrik ölçümlerden bir tanesi. Bu gastrocnemius başları üzerinden ölçülüyor. 31
Bu deri prik testinin tanıda ilk basamaklarda yeri yok. Yani deri prik testinin ne olduğunu detaylıca konuşacağız bizim alerji.
Alt özofagus sfinkter gevşemesi basıncı normal. Gevşemenin zaten anormal olduğu yer neresiydi? Daha bir önceki slaytta işledik.
Bize soru olarak karşımıza çıkabilecek nedir? İşte hastanın öncesinde hazırlıklar ne olabilir? Karşımıza çıkabilecek bir soru.
Bakın burada penetrasyon örnekleri var. Ortadaki optimal bir penetrasyon.
Bugün sizlerle nörolojik muayeneyi basit ve temel olarak konuşacağız.
Yerini, kıvamını, mobilitesini, sayısını, çünkü pake yapmış olan lenf nodları da muayenede ele gelebilir.
Arkadaşlar ductus arteriosus, endometazin veya non-steroid antiinflamatuar kullandık.
Bak şimdiden sana söylüyorum. Sınavda bana bir konu söyle, yapamayabilirim diyeceğin konu bu. Çünkü ne kadar okursan oku, adamlar gidiyorlar sana PubMed'de makale düzeyinde soru soruyorlar.
Yani progesteron salınımını düzenlemesi bizim için önemli.
Özellikle şöyle bir soru yapılması durumunda prekonsepsiyonel sağlık endikasyonunda en sık görülen durum dediğimde depresyonun en sık karşımıza çıkan durum olduğunu bilmek gerekiyor arkadaşlar.
Zaten hem bakteri hem tüberkülozda ikisinde de protein artar, ikisinde de glikoz azalır. Bunlar bana soru yaptırmaz. Ben burada neye bakacağım? Artan hücreye bakacağım. Eğer ki artan hücre nötrofilse bakteriyel. Yok, nötrofil değil, lenfosit ise o zaman tüberküloz menenjiti aklıma gelecek.
Normalde bakın ben gözlerimi kapattığım zaman dengede durabiliyorum arkadaşlar. Eğer ki bir hasta gözlerini kapattığı zaman sendeliyorsa, dengede duramıyorsa işte o hastada Romberg pozitiftir. Hastanın derin duyusu bozulmuştur. Dolayısıyla medullary spinalis'in arka kordonunda sıkıntı vardır diyoruz arkadaşlar.
Howell-Jolly ve Cabot halkası. Bir kere Cabot halkasını megaloblastik anemi bulgusu olarak TUS'ta sordular.
Çok sayıda küçük steril püstüllerle karakterize. Çoğunda sebep ilaç alerjisidir.
Peki, otozomal resesif kalıtıldığını söyledik. Klinik bulgular nedir? Anemi, ciddi anemi. Bu hastalar hızlı bir şekilde özellikle enfeksiyon dönemlerinde.
Biz şimdi trombozları kendi içinde gruplara ayırıyoruz. Oluştuğu yere göre iki gruba ayırabiliriz.
Aferent normal, eferenti sıktınız. Glomerül içinde basınç artmaya başladı ve buna bağlı glomerüler filtrasyon hızınız yükseldi arkadaşlar. Aynı zamanda
Klinik ne oluyor? Doğum sonrası erken dönemde takipne, retraksiyon, inleme ve siyanoz.
Resimlerini de göstereceğim size. Hani akılda kalması açısından bakın pulmoner atrezi.
Peki tüberküloz ne yolla yayılır? Lenfohematojen yolla. Yani
Yaklaşık %60 ila %80'i dissemine hastalık dedik. Dolayısıyla metastazlar sık görülür.